Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. <laughs>
Döndür bize bebeği, göremiyoruz. Evet, Barbie, yeni Barbie bebeğimiz.
Evet.
Barbie tatile gidiyor. Evet, valizli, çantalı. Bir sürü eşyası var değil mi Gaye?
Evet. <laughs>
Evet, bizim iki tane de Barbie valizimiz var ayrıyetten. Yani biri Lol bebek valizi miydi Gaye birisi?
Evet. Evet.
Yoksa ikisi de Barbie miydi ki acaba?
Loy bebekti biri.
Hmm.
Aynen.
Evet, bir yakından bakalım şöyle bebeğimize. Esmer bebeğimiz var. Bunun sarışın da vardı. Başka bir tane daha yeni bebeği çıkmış. İki tane vardı. Bu üçüncü modeli.
Bakın e, arkadaşlar bu ger e, bu oyuncak hali, bu da gerçek hali.
Evet. Çok güzel bir kız.
Tamam.
Saçlarına baksanıza.
Hı hı.
Harika.
Arkadaşlar bakın buradan bile çıkmış saçı.
<laughs> Oradan da mı çıkmış?
Hı.
Evet, başka neyi var Gaye? Fotoğraf makinesi var. Kulaklığı var. Ağzına maskesi var. Şapkası var. Göz bandı var. Valizi var.
Anne baksana buradan da saçı çıkmış.
Gördüm anneciğim. Dur. Sırt çantası var. Telefonu var. İçeceği var. Ee, boyun yastığı var. Diş macunu var. Diş fırçası var.
Anne bir de şey arkasını göstereyim.
Bir de kedisi var.
Arkası.
Evet, Gaye Belis şimdi bebeğimizi bir açsın bakalım.
Bebeğimiz ters dönmüşler. <laughs>
Evet. Açtık. Bir de böyle bakalım. Dur. Dur. Oynama. Hareket ettirme Gaye.
Baksana buradan saç çıkmış.
Evet, saçı çıkmış orada.
Ay saçları çok güzel bir ellesene anne.
Bir tane daha almıştık ya Gaye, onu getirir misin bir? Ay, aynı mı onun saçıyla bunun saçı?
Ne? Evet aynı.
Bir tane daha vardı böyle bebeğimiz. Evet, bunları şimdi biz makasla açacağız. Valizimize falan. Bakalım bakalım.
Evet anne aynısı.
Aa,
Saçları aynı örgü.
saçları aynı. Bizimkinin topuzu var. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar dokunuşları aynı.
İkiz bebek oldu. İkiz kardeş oldu bunlar. Aa, onda belinde çanta varmış Gaye.
Evet.
İkisinde belinde çanta var. Birinin ayakkabısı pembe, birinin ayakkabısı beyaz.
Evet.
Evet, neyse.
Merhaba arkadaşım.
İki esmer bebeğimiz. Bir de Color Revel mıydı? Neydi o bebekten almıştık. O da esmer çıkmıştı değil mi? Mavi bebek. Evet. Ama bizimkinin topuzu var böyle. Evet, o bebek de düz. Topuzsuz. Ama saçlar harika.
Evet.
Hı hı.
Makasımı aldım.
Şimdi
Keselim.
dikkatli ol.
Şurada.
Valizimizi önce bir çıkar bakalım. Valizimize bakalım.
Açılıyor muymuş valiz?
Bekle bakacağım.
Tamam.
Çıkartayım.
Bakalım açılıyor mu? Açılması lazım, evet.
Çok güzel.
Mor da kendi şey değil mi? Oo, askısı da şeyde çıkıyor, tutma yeri.
Şuradan çıkar. Evet şöyle şuradan çıkartıyoruz.
Güzel. Evet, Barbie'miz sürüyor.
Şöyle. Ama tekerlekleri gerçek değil.
Hmm. Ya böyle oyuncakları az, yani şey yapıyorlar, kullanışsız yapıyorlar ya. Tekerlekleri gerçek olsaydı ne güzel sürüp giderdik değil mi Gaye?
Evet.
Evet, yani bebek arabasının tekerleği gerçek de valizin tekerleği niye gerçek değil?
Barbie'miz düştü.
Düşürdün.
Çantanın içine de bir şey koyulmalı. Açılıyor bakın.
Yani tekerlekleri böyle. Çantamızı zaten Chelsea'da görmüştük.
Arkadaşlar bir de e, bunun mavisi vardı bende.
Böyle. Chelsea'daki çantanın büyüğü. Evet, bundan var bir de Gaye'de. İki tane oldu.
Anne bu çok güzel, yumuşacık.
Hangisi?
Bu.
Boyun yastığı mı?
Evet. Bak anne.
Bakalım.
Yumuşak değil mi?
Evet. Kedili yastık.
Arkadaşlar bu da bunun şey.
Bakın birazcık yumuşak, çok güzel. Bu da şapkası.
Maskemiz önemli.
<laughs> Önemli, evet. Virüslerden korunmak için.
İçeceğimiz.
İçecek.
Kulaklığımız.
Şöyle valiz. Böyle. Biz böyle dizelim. Çantamız da şöyle dursa.
Ben şunu çıkartamadım. Hani şunu çıkartamadım. Çıkartır mısın şunu?
Tamam, bir dakika, şunları dizelim. Böyle kulaklığımız da var.
Kalem.
Büyük. Telefon, şapka. Evet, böyle dizdik arkadaşlar. Bebeğimizi çıkarttık.
Evet.
Böyle harika bir bebek ayakkabı da var. Şapkası var. Miyavı var. Telefonu, diş macunu, diş fırçası, kamerası, boyun yastığı, kulaklığı, maskesi var, evet.
Maskesi. Arkadaşlar maskesini merak ettim.
Tak bakalım.
Takmak istiyorum.
Kulaklarına takacaksın herhalde.
Evet, şu kulağına geçirdik. Şuna da geçirelim. Nerede bunun kulağı?
<laughs> Nerede bunun kulağı? <laughs> Taktın mı? Hani bakalım.
Heh, tamam.
Evet.
Virüslerden kork.
Virüsten korunuyor kızımız.
Ben virüsüm.
Bir de şöyle şapkasını geçirelim, takalım kafasına.
Puh.
Evet, çok güzel oldu. Gayet. <laughs> Harika bir kız.
<laughs> Uyudu. Üf, ben artık gideyim ya. Şu
Valizini de al bari eline. Bir al bakalım.
şunu bir açayım da eşyalarımı koyayım.
<laughs> Eşyalarını koysun.
Koysun bakalım. Evet, içine diş macunu, diş fırçası, fotoğraf makinesi hepsini koyuyor.
Evet. Şöyle göz bandını da koyayım.
Kulaklığı da var. Kulaklığını da bir taksana Gaye koymadan. Heh. Evet. Bakayım yakından. Biraz saçlarını dağınık yaptım.
You know <laughs>
Evet, çok güzel. Biz de <laughs> Barbie Chelsea'nin kulaklığını Barbie'lere takmaya çalışıyorduk. Bu bayağı büyükmüş Gaye. Şapkasını koymadım.
Şapkasını takacak.
Tamam. Öyle değil. Bak delik yeri arkaya gelecek. Ters yapmışlar. Hayır anneciğim. Bak şapkanın şurasında delik var ya aşkım. Bak buradaki.
Ha?
Bu arkaya gelecek. Şöyle yapacaksın. Dur, nerede arka? Şurası. Şöyle olacak.
Hı. Kafası büküldü.
Tamam. Hadi valiz tutsun bakalım. Bir valiz tutabiliyor mu?
Çantası.
Valizimiz tutsun. Olmuyor. Olmuyor Barbie. Tutamıyorsun.
Ben tutuyorsun.
<laughs>
<laughs> Tutamıyorum. Şöyle götüreyim.
Evet, anca öyle götürecek.
Ay kedimi unuttum.
Ay miyav.
Miau.
Aa, bir de yapıştırmalarımız var tabii arkadaşlar.
Aa evet, onları yapıştım.
Evet, nereye yapıştırıyoruz? Valize mi?
Üstüne. Evet, valizin.
Önünü açtık. Ne yapıştıracaksın oraya?
Hadi oraya. Ha, oraya.
Büyük değil, küçüklerden yapıştır bakalım. Evet, müzik notası yapıştırıyor Gaye. Küçükleri yapıştır öne annem. Yan yana yapıştırma, aralık ver.
Yıldız.
Evet.
Şöyle bir şey var. <laughs> Kalpli. Bunu üste yapıştıracağım. Bir tane de şöyle bir şey var. Onu yapıştırayım. Şöyle valiz.
O ne? Valiz.
Yine komik bir şey. Elma. <laughs> Yanları tırtıklı bir elma.
Bence yeterli.
Bence de çok olur.
Onlar kalsın. Onları da başka yere yapıştırırız.
Hı hı.
Evet.
Bunlar da benim zevkime oyun.
Evimize falan, evimize falan yapıştırabiliriz bir yerlerine.
<laughs> Aa evet.
Tamam mı? Onlar dursun o yüzden.
Hayır, arkasına son bir tane bir şey yapıştıracağım. Tamam.
Valizimizin önü böyle. Arkası da böyle oldu.
Bir tane kalp. Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bay bay. Valizli kızımız bu şekilde.
Anne bak eline soktum.
Hı hı. Valizli Barbie'miz.
Bir de üstüne çıksın.
Evet, bununla da yeni yeni oyunlar oynayabiliriz. Bay bay.
Bay bay.